Bugün sizlerle Mario Portal oynuyoruz. Şimdi Mario Portal'da e, neden Mario Portal denildiğini şimdi bir görselle size göstermek istiyorum. Görsel gelsin. Evet, görselimiz gitti. Şimdi sizlerle Mario Portal'a bir giriş yapmak istediğimi açıklamak istiyorum. Bugün iki bölüm oynayacağız. Sonra da bitireceğiz arkadaşlar. Daha sonra size ne yapacağım? Tabii ki de video bitecek, sonra herkes yoluna devam edecek tabii ki. Beni izleyenlere buradan teşekkür etmek istiyorum. Gerçi daha kanalım yeni fakat ee, bu ne? Her neyse, fail'lı başladık. Bu kendi bölümümüzü oluştursam. Fail'lı başladık. Fail'sız devam edelim. Başlıyorum. Evet. Hmm, üç canla başlamaktayım. Şimdi normal Mario olarak oynuyoruz. Şöyle. Abo, gittik birden. Oba. O kadar kötü oynadım ki adeta şimdiden öldüm. Al bakalım. Bu sefer ölmek yok. Evet, şunu da aldıktan hemen sonra büyüdük. Z B D'de, Z B D Mario'dan kaçtık. Epic fail oldu daha demin de işte şöyle. Epic fail yani daha deminki olaylar yani. İki defa fail oldu. İkincisinde epic fail. Devam ediyoruz. Şöyle. Şuna da şöyle. Z B D Mario ile devam ediyoruz. Şu çiçek cihazımızı bir alalım. Şöyle. Tut. Tut. Biraz da portalı kullanayım, yoksa portalın bir anlamı kalmayacak. Ve çocukcağız düşer. Ee, şöyle. Ops. Anam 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 anam. Abu. Şöyle yapacağım. Yanlış yaptık ya. Şöyle yapacağız. Şunları şöyle, şöyle, şöyle de yaptıktan hemen sonra şöyle. A, pardon, pardon. Evet, anam. Oba, küçüldük. Abi, abi. Gittim gittim. O siktir. Evet. Ee, devam ediyoruz. Ay.
Evet. Zibidi Mario'ya dönüştük. Zibidi Mario iş başında. Oba, büyüdük kardeş. Zibidilikten karşı çıktık, yetişkinliğe gittik. Oba. Lan o niye orada ya? Ben böyle fail'a. Ops. Bir de şöyle ops. Gelme lan. Allah Allah. İlla geleceğim mi? Şşt, çık bakalım. Neyse. Oba. Bir dakika ops. Şöyle git. Git. Evet, görüşürüz. Şunları kıraydım. İyiydi. Çak portalda girmeyeyim de. Acayip fail. Oba. Niye olmuyor ya? Burada ölüyor. Nasıl bir şeydir ya? Zaman bitiyor sanırsam. Time varmış. Evet arkadaşlar. Zamandan kaybediyoruz biz ya. Hep zaman. Bu zaman olmasa. Ee, şöyle ama. Vay, bala gel. Çok manyak bal. Neyse şöyle ops. Bu ne lan? Duvar gibi geçti içinden bak. Şöyle de atlarım. Şöyle de yaparım. Görüşürüz. Evet. Bu bölümü iyi bitireceğiz gibi geliyor. Biraz zamana da dikkat edersek iyi olacak. Evet, tekrar Zibidi Mario'dan ayrıldık. Gidiyoruz. Zbok Mario'ya evrenleşti. Şöyle alalım. Hı. Şuraları hemen geçelim. Aa, arkadaşlar Garry's Mod gelebilir. Ama tabii siz pek izlenme olmayacağı için bunları duyamayacaksınız ama bilmiyorum. Aa, şey olabilir. Bir gitti. Bir daha gitsin. Of, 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 of. Aa, şey olabilir. Garry's Mod gelecek. Ya o kesin gelecek. Belki Skyrim gelebilir. Daha sonra bayrağı da geçtik. O direkt nasıl kırılmıyor ben onu anlamadım. Kocaman adamız yani. Küçücük direkt ya. Mavi bayrak çıkar ve bütün Mario halkı mutlu olur. Evet, ne yapıyoruz bakalım. Girsin bakalım. Bu bölümden sonra da iş burada bitiriyorum. Buna yapışık ikizler sizi. Neyse şöyle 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 şöyle. Daha sonra hmm, bugünlük bölümü bitireceğim. Sonra Klasik zamanlar geçireceğiz işte. Abo. Hops. Evet, güzel oldu. Ee, bir de okullar kapanacak artık. Bayağı az kaldı. O nedenle. O nedenle yani mutluyum. Daha çok video çekebileceğim. Uy, uy, uy. Alamadım. Alamadım. Ah. Lanet olsun bu genç. Neyse şöyle yapak. Ee, şöyle ya da şöyle şöyle. Oba, hepsi dans ediyor ama. Hı. Ne yapıyorsunuz lan? Ali abi ne yapıyorsunuz? Tam yere gelecek şekilde. Aa, doğru. Evet, daha güzel oldu. Şunları alamaz. Nasıl bir şeydir? Git lan. Allah. Şöyle. Bu ne lan? Bunun için cücük Mario olmamız gerek. Her neyse şöyle yapalım. Hadi anam anam anam. Oo. Kırarak da ama <laughs> cücük Mario izleyeceğim ama. Cücük Mario. Abo abo abo. Cücük Mario iş başında. Lay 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 lay. Şunlara bak, hop hop. Hop. Oh, oh. Bu ne lan şimdi? Hmm. Aman aman hop. Hop. Cücük Mario. Aa, buna ne oldu lan? Şimdi çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Oh no. Ee, evet, game over olduk ve bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki Mario Portal veya bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ben Buğra. Abone olmayı ve like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Ben kaçar.